Merhaba arkadaşlar. Size bugün kendi motorumu geçen 2021'in Ağustos ayında İstanbul'dan aldığım, severek sürdüğüm motorumu anlatacağım. Uzun zamandır ben de YouTube'da hani herkes gibi aldığımız araçlarla ilgili bilgi almaya çalışıyoruz. Daha önce VFR ile ilgili bir video yapmıştım. Oldukça az bilgi vardı. Türkçe olarak ulaşmak, bulmak çok kolay değildi. O zaman öyle bir video yapmıştım. Arkadaşlar sesle ilgili sorun olduğunu ifade etmişlerdi ki hakikaten vardı, rüzgarlı bir günde. Aynı bugün gibi bir rüzgar vardı hafif de olsa ve bu mikrofona, sese yansıyordu. Bu yüzden ne yaptık? Mikrofon aldık. Artık mikrofonla kayıt yapacağım. Elimden geldiği kadar sesi düzgün tutmaya çalışacağım. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra gelelim motorumuza. Dediğim gibi motoru alalı çok uzun zaman olmadı. Zaten geçen sene de çok fazla binemedim. Sezon çabuk bitiyor Edirne'de. Edirne'de yaşıyorum. Edirne'de sezon takriben 4 ay civarı. Yani belki zorlasanız 5 ay. Çünkü havalar çok çabuk ısınıyor ve çok çabuk soğuyor. Bu sene binme fırsatım oldu. Mart ayının ortasından beri ki bu sene de havalar çok iyi gitmedi biliyorsunuz, Türkiye çapında soğuktu. Ama bir 2000-2500 kilometre kadar yapma fırsatım oldu ve bundan edindiğim tecrübeleri sizinle paylaşmak istedim. Makine şöyle, zaten teknik bilgileri genel olarak internette biliyorsunuzdur ama kısaca şöyle diyeyim. 2 silindirli 800 cc, 789 cc diye yazıyor. Bir çift bloğa sahip. ABS, yol bilgisayarı gibi ekstra eski modelinde olmayan, tek silindirde modelinde olmayan özellikleri var. Sürüş konforu açısından eski modelle benzerlikler taşıyor. O da neden? Gördüğünüz gibi benzin deposu yan ve alta konumlandırılmış durumda. Ve bu ağırlık merkezini ortaya taşıyor, aşağıya taşıyor ve makinenin daha dengeli, daha tolere edebilir, hataları tolere edebilir hale gelmesini sağlıyor. Onun haricinde benzin deposunun olduğu yere akü, hava filtresi, işte soğutma elemanları, sıvısı falan gibi komponentler, parçalar konulmuş. Makinenin dediğim gibi sürüş konforu çok iyi. Özellikle hani küçük CC makinelerde, motorlarda tecrübe edindikten sonra büyük CC makineye geçmek isteyenler için biçilmiş kaftan diyebilirim. Yani ufak tefek hataları dediğim gibi tolere ediyor, idare ediyor. Hani Çok kolay yoldan çizgisinden ayrılmıyor. Virajlarda yol tutuşu bence yeterli. Tabii ki asla bir racing makine gibi değil, asla bir spor makine gibi değil ama yine de kendi standartlarında hani yüksek olmasına rağmen 80 küsür 83 santimetrelik bir sele yüksekliği var. Yani ortalama bir yüksekliğe sahip. Buna rağmen bence çok tutarlı bir yol tutuşu var. Onun haricinde size söylemek istediğim özellikleri, dediğim gibi çok fazla üzerinde elektronik yok. Bu bir anlamda iyi bence. O da neden? Çünkü elektronikler pahalı malzemeler, oluşabilecek arızalar ki özellikle bu 2008 model bunun gibi daha yaşını artık almış, yaşını başını almış makineler için sorun olabilir. Yani ülkemiz şartlarında ithal gelen her parçanın ne kadar pahalı olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden ben oraya çok fazla takılmıyorum. İşte modlar var yeni makinelerde biliyorsun. Rain modu, işte standart mod, hız modu, sport modu falan gibi. Gece sürüşü neredeyse makineler bir otomobil gibi, cruise kontrol gibi birçok özelliğe sahip olmaya başladı. Ve hepsinin bir tabii ki konforu ve güzelliği var da ileriki yaşlarda çıkarabilecekleri sorunlarda da yaşayacağınız problemlerin maliyetleri daha yüksek olur diye düşünüyorum. Gerçi bu bir BMW tabii, hani güçlü bir firma, kalitesi kanıtlanmış bir firma. Ama ne olursa olsun insanı korkutuyor açıkçası. Onun haricinde makine BMW'lerde şaftlı, büyük makinelerde kullanılan şaftlı sisteme göre gene eski zincir şeklinde tahrikleniyor. Ben makineyi aldıktan sonra zinciri oldukça eskimişti. Zincirini değiştirdim. Geçen sene bana maliyeti zincir değişimi 1000 liraya gelmişti Ağustos ayında. Şu anda tahminim 2000 ve 2000'in üstüne çıkmıştır. Biraz da maliyetleri anlatayım ki fikriniz olsun. 2000 ve 2000 üstüne çıkmıştır. Sadece zincir değişiminden bahsediyorum. Dişli ve dişlilerden bahsetmiyorum. Yani ön arka dişli hariç. Muhtemelen ön arka dişli de eklendiğinde 3000 lira ve üzerine çıkacaktır bir zincir değişiminin. Lastiklere baktığınız zaman üzerinde Anlaş lastikler var. Yerli firma Capra, Anlaş Capra lastikler var. Bunlar bile 2000 lira civarında. Hani 2000 lira civarında yerli markalar, Pirelli işte diğer ithal markalarsa 5000 liralara falan geliyor. <clears throat> Yani lastik almak bile oldukça bir sorun. Hani günümüzde ülkemizde bir hobiyi sürdürmek veya bir zevki sürmek oldukça maliyetli olmaya başladı.
Bunu da bilmek ve görmek lazım. Başka makineyle anlatabileceğim özellikleri, işte dediğim gibi çok fazla teknolojisi yok. Olan şeyler ABS standart geliyor. Bir küçük yol bilgisayarı var ama yeterli veriye sahip. Hız, vites, ortalama tüketim, ortalama hız, yaptığınız kilometre, menzil gibi verileri veriyor. Bunlar yeterli geliyor bana. Ekstra uçmasına <laughs> kaçmasına gerek yok. Zaten dediğim 2008 model bir makine. Yani bu modeline rağmen aldığım arkadaş da temiz kullanmış. Şu anki halini beğeniyorum. Aldığım zaman işte değiştirdiğim birkaç ufak tefek şeyi oldu işte. Bir sis farı ekledim işte makineye. Onun haricinde bir stickerlarını falan değiştirdim. Biraz daha temizledim. Ön far aldım, henüz daha gelmedi. Ön farı da AliExpress'ten, Çin'den aldım. Hani buna rağmen Çin'den bana ön far 3000 liraya falan geldi. Yani orijinalinin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ön far orijinal, gerçi orijinalleri halojen, ben LED farlar aldım. Yani yeni modellerde kullanılan LED farlardan. Ve 3000 lira civarı Çin'den geliş fiyatı. Herhalde orijinal LED farları bilemiyorum ama 5000 ile 10.000 arası falandır diye düşünüyorum. Ama henüz gelmedi. Bugünlerde gelecek. Onu da takacağım. Onu taktığımda da belki bir video paylaşırım. Neye benzedi, nasıl oldu diye. Bugüne kadar aldığım şeyleri pek videoya çekme fırsatım olmamıştı. Ya bunun için ekstra zaman gerekiyor ve uygun olmuyor. Sanayide çekmek mümkün olmuyor falan. En azından bu şekilde değiştirdikçe çekebilirsem buralara gelip öncesini ve sonrasını sizinle paylaşmak isterim. Bunun haricinde makine en önemli özelliğine geliyoruz şimdi. <coughs> Hani tanıtım programlarında da en önemli özelliğine fiyatı. Fiyatı değil. Tabii ki fiyatı da önemli. Artık uçan kaçan modeller. Ben bunu aldığımda bunların ortalama fiyatları 60 bin lira civarlarındaydı. Şu anki fiyatlar %150 bin lira arasına tırmanmış durumda ve bir sene olmadı. Yani dediğim gibi Ağustos'ta almıştım. Bu Mayıs ayındayız. Mayıs'ın 23'ü. Bir sene olmadan ortalama fiyatlar, yani ne dedim, %150 ise yani 120-125 bin lira arasına geldi. Bu da benim aldığım fiyatın iki katına çıktığını gösteriyor. Yani %100 bir artış var. Ki 2008 model daha genç, daha yeni, daha diri motorlardaki fiyatları hiç tahmin bile edemiyorum. Bunu anlatmayacağım tabii. Hep içinizi karartmayayım. Bir de güzel şeyinden bahsedeyim, özelliğinden bahsedeyim. Bu makine çok iyi yakıyor. Çok az yakıyor daha doğrusu. Çok iyi derken çok mutlu ediyor sahibini.
Ben şu ana kadar 2000, 2500, 3000 kilometre kullandıysam yolda ortalama 3.9'u gördüm. 3.9 litre, 16 litrelik bir deposu var. Ve bu da sürücüsüne, kullanıcısına 400-450 hani zorlarsanız kilometrelik bir menzil sunuyor uzun yolda. Şehir içindeki, Edirne'deki şehir içi yolları şöyle düşünün. Hani İstanbul şehir içi kullanmak gibi değil de köyde motor kullanıyormuş gibi düşünün. Çünkü 1-2 maksimum 3. vitese çıkabiliyorsunuz. Yani çıktığınız en büyük süratler 50 kilometreler falan ama ortalamaya vurursanız 20 kilometreyle falan geziyorsunuz Edirne'de. Ve bu da tabii biraz yakıt tüketimini yükseltiyor. Onunla bile şehir içinde 16 litre ile <laughs> 300 kilometreye yakın, yani 300, 280, 290, çok sıkarsanız 300'ü bulacağını düşünüyorum. Kilometreye yakın bir menzil sundu ki bu çok çok iyi. Ben otomobilimle hani o menzili yapmam mümkün değil. Otomobilim şehir içinde Honda'm var bir tane. Honda Civic'im var. 1.4, o da ekonomi amaçlı ama o ekonomik olmasına rağmen 8 litreleri falan buluyor şehir içi tüketimi. Ya bunun da neredeyse yarı yarıya hani 4 litreler şehir içinde bir yakıt tüketim var. Yani bu size verebileceğim en güzel haber herhalde bu olur. Kesinlikle yakıt konusunda çok cimri. Bundan önce kullandığım 650 cc'lik tek blok da öyleydi. Onda da uzun yolda 3.7'leri görmüştüm. Ki bunu aldığım zaman acaba aynı şekilde olur mu, daha çok mu yakar diye düşünüyordum ama bence 2 silindir ve 800 cc'ye çıkmasına rağmen blok yine aynı performansı yakalamışlar. Diğer blokta dediğim arasındaki en farklardan bir tanesi tek blokta titreşim olmasıydı. Tek blok uzun sürüşlerde epey bir insanı, yani bir saatten sonra, bir saati geçtikten sonra poponuz, elleriniz, bilekleriniz falan yoruluyordu titreşimden dolayı. Bunda bu da yok. 4000 devirlere kadar, 4500 devirlere kadar son derece konforlu sürüyorsunuz. Bu da 100-120 kilometrelik bir hız demek. Bu süratlerde nasıl diyeyim, hani keyif içerisinde bir yelkenli gemideymiş gibi süzülüyorsunuz rüzgarda. Aynı öyle bir kullanım hissiyatı var. Tabi oradan 5000 devirleri geçtikten sonra iki silindirli olmasına rağmen bunda da tabi bir titreşim oluyor. Ama o kadar ağam şaham bir şey değil ki zaten 5000 devirleri geçtikten sonra 150 kilometreleri falan buluyorsunuz. Onu daha önce otoban şartlarında yapabilirsiniz. Otoban şartlarında da uzun sürüşü ben kendim sevmiyorum. Dümdüz yolda sür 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 bitmiyor yol motosikletle. Hani otomobille sürmek daha mantıklı orada. Motosikletle daha güzel, daha yolları bayırlar, işte daha virajlı yollarda kullanmak keyif veriyor. Onun haricinde diyebileceğim makineyle ilgili Sürüşten bahsettik. Yani alınabilecek, binilebilecek bir motor. Maliyetlere takılmayın. Ülkemizin şartları böyle. Yani sonuçta sağlam bir motor, yaptırdığınız herhangi bir işlem sonrası uzun yıllar boyunca o parça kullanılabiliyor. Kaliteli parçalardan üretilmesinin getirdiği bir randıman var. Fiyatı ikinci el, yani uçtu fiyatlar ama hala alınabilecek kıvamlarda. Hani bu keyfi yaşamak istiyorsanız. Çok böyle uçsun kaçsın istemiyorsanız, işte çok hız yapsın istemiyorsanız, çok fazla elektroniğe olsun, işte yok beni öyle tutsun, yok cruise kontrolörü takayım, işte otobanda kullanayım falan. Yani bu bir Goldwing değil. Hani otomobil, araba gibi bir şey değil. Cruise kontrolle uzun yollar yapayım falan. Bu tam bir keyif aracı. İstediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Sis farları takabilirsiniz. Zaten BMW birçok şeyi, parçayı daha sonradan satıyor. Birçok şeyi alıp takabiliyorsunuz. <coughs> Yani baz model gibi alıyorsunuz. Bunu daha sonra donatıyorsunuz. Yani donattığınız şeyler de işte sis farları, elcik ısıtması, işte çeşitli stickerlar, koruyucular, işte yan blok koruyucuları, işte alt koruyucular falan. Bunların hepsini sonradan alıyorsunuz şeyde, sıfır aldığınızda. İkinci el almanın bir avantajı da bu herhalde. Sizden önce olan kullanıcılar bir kısmını zaten almış oluyor. Siz de bir kısmını aldığınızda motor gitgide güzelleşiyor. Şu anda anlatabileceklerim bu kadar. Eğer sorusu olan varsa aşağı yazıp sorabilir. Aklıma geldikçe eklemeler yaparım yine araçla ilgili. Bu yaz boyunca kullanacağım. Güzel yollar, güzel günler, güzel anlar geçireceğimi düşünüyorum. Hazırlıklarımız bu yönde. Bu sene bir Ege turu yapmayı düşünüyorum bununla. Bakalım, paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Dilerim ses iyi olmuştur bu sefer. Kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.